Koronavirüs pandemisi iki yıl önce başladı ve dünyada iki yüz elli milyondan insan, fazla insana bulaştı. beş milyondan fazla insanın da canını aldı. Ülkemizde can kaybı ise bu süre içerisinde yetmiş üç bini aşmış durumda. Ve her gün bu Kasım ayı itibarıyla yaklaşık iki yüz insanımızı bu virüsten dolayı kaybediyoruz. Maalesef bu yüzyılın vebası kabul edilen bu kovid on dokuz salgınının, pandeminin etkili ve kanıtlanmış bir tedavisi henüz yok. Elimizdeki tek seçenek aşı. Yani virüsle mücadeledeki en güçlü silahımız burada aşı. Dünya üzerinde yüz doksandan fazla aşı çalışması var. Bu çalışmaların yüz otuz kadarı klinik faza geçmiş durumda. yirmi bir tane aşı da dünya çapında kullanılıyor. Değişik ülkelerin değişik aşıları var ve kullanımda bunlar. yirmi bir tane aşı şu anda kullanımda. Bu aşıların tabii ister istemez kendilerine has bazı yan etkileri olabiliyor. İstenmeyen etkileri olabiliyor. Biz göz üzerindeki etkilerini e, literatürden taradık. Yani kullanımda olan bu aşıların göz üzerinde nasıl yan etkiler yaptığına baktık. Bu etkileri ikiye ayırabiliriz. Birincisi hafif yan etkiler, ikincisi ise tabii ki tedaviye ihtiyaç duyan ağır yan etkiler. Şimdi hafif yan etkiler olarak e, Amerikan C D S e, yani hastalığı Hastalık Önleme Merkezi'nin raporlarına göre yüz hastadan on yedisinde kaşıntı ortaya çıkmış. Yani gözde kaşıntı yapmış bu aşılar. yüz hastadan on altısında gelip geçici bir göz ağrısı oluşmuş. yüz hastadan on sekizinde ise ışığa karşı duyarlılık oluşmuş. Işıktan rahatsız olmuş bu hastalar. Bunlar tabii ki hafif ve tedavi gerektirmeyen yan etkilerin oranı. Tedavi gerektiren yan etkilerse şöyle. Avrupa Birliği ve İngiltere'de yapılan bir çalışmada otuz dört milyon AstraZeneca aşısından yüz altmış vakada kranyal venöz sinüs trombozu görülmüş. Yani kafa içerisinde kavernöz sinüs denilen bölgede e, damar tıkanıklığı olmuş ve bu görmeyi etkilemiş. AstraZeneca aşısında otuz dört milyon AstraZeneca aşısından yüz altmış dokuz vakada bu görülmüş. Johnson and Johnson'ın e, aşısında ise altı milyondan fazla insana yapılmış, altı nokta sekiz milyon insana bu aşıdaki bu yan etki e, altı vakada görülmüş. Yani sinüs trombozu tedavi gerektiren, görmenin azalmasına sebep olan bu yan etki altı vakada tespit edilmiş. Yine e, aynı çalışmada e, yüz seksen üç milyon Avrupa Birliği ve İngiliz vatandaşına yapılmış biontech aşısı, Pfizer-BioNTech'in aşısı. Bunda ise hiçbir vakada bu yan etki görülmemiş.
Bunun dışındaki e, yan etki bildirimleri daha çok vaka e, takdimi şeklinde, vaka bildirimi şeklinde tek tük görülen yan etkiler. Yaygın olmayan değişik açılar, aşılarda tek tük görülmüş ve bunlar bazı e, dergilerde de yayınlanmış vaka takdimi şeklinde. Mesela Abu Dhabi'de inaktif Sinoplam aşısına karşı yedi hastada yan etki bildirilmiş. Ee, bu aşıdan ortalama beş nokta iki gün sonra ortaya çıkmış bu yan etkiler. Ee, bir hastada episklerit olmuş, yani gözün beyaz kısmında bir iltihap olmuş, tedavi edilebilir bir iltihap bu ve tedavi edilmiş. İki hastanın gözünde yine ön kısımda ön sklerit dediğimiz bir iltihap gelişmiş. İki hastada da maküler nöroretinopati dediğimiz görmenin merkezi kısmı korunuyor fakat çevresinde siyah bir bölge oluşuyor bu hastalıkta. E, maküler ve nöroretinopati gelişmiş. İki hastada, yani yedi hasta bildirilmiş yan etki olarak Sinoplam aşısında Abu Dhabi'de e, iki hastada da böyle bir maküler belirti e, komplikasyon ortaya çıkmış. Şimdi Journal Refractive Research isimli e, dergiye dergide Temmuz ayı, ayında yine e, iki vaka bildirilmiş. Bu vakalardan bir tanesi yetmiş dokuz yaşında e, aşıdan otuz beş gün sonra ortaya çıkan ani görme kaybı şikayetiyle hastaneye gitmiş bir vaka. E, buna da akut iskemik optik nöropati tanısı konulmuş bu hastaya. Yani göz sinirinin ön kısmını tutan bir e, damarlarda bir tıkanıklık olmuş ve o göz sinirinin e, fonksiyonu bozulduğu için ani bir görme kaybı gelişmiş bu hastada. Yine aynı derginin aynı sayısında otuz üç yaşında bir bayan hastada aşıdan on gün sonra sağ gözünde nazal tar- yani burun tarafında görme kaybı ve ışık parlamalarıyla seyreden bir durum ortaya çıkmış. Diğer taraftan e, Almanya'da Vaxzevria aşısından sonra bildirilen bir vaka var. yirmi üç yaşında bir bayan hasta e, para, e, parasantral skotom şikayetiyle yine gitmiş. Yukarıdaki hastada olduğu gibi. E, bu yirmi üç yaşındaki bayan hasta e, aynı şekilde İtalya'da ve Avusturya'da da iki bayan hastada benzer şikayetler olmuş. Yani gözün önünde e, merkezi görmenin etrafında siyah bir alan ortaya çıkan parasantral skotom oluşmuş. Bu üç hastanın ortak özelliği bayan olmaları ve uzun süredir doğum kontrol hapı kullanmalarıymış.
Yine Amerika'da Colorado eyaletinde bir hastada, kırk üç yaşında bir kadın hastada Pfizer'ın aşısı ikinci dozundan sonra panüveit dediğimiz gözün içini kaplayan bir iltihap gelişmiş bir vakada. Hindistan'dan bir vaka bildirilmiş. Covishield aşısı e, uygulanan bir hasta, canlı bir aşı bu. E, Her iki gözde de e, bağışıklık sisteminin uyarılmasına bağlı olarak gözün kornea tabakasında, ön tabakasında bir erime tespit edilmiş bir hastada. Yine Hindistan'dan bir e, bildirilen vaka var. E, herpes zoster enfeksiyonu gelişmiş iki hastada. Yani korneada bir virüs enfeksiyonu, başka bir virüs enfeksiyonu gelişmiş aşıdan sonra. Evet, literatürde görebildiğimiz kadarıyla yan etkiler bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi ciddi ve tedaviyi gerektiren yan etki sayısı oldukça az. Ee, ayrıca ikinci bir belirtilmesi gereken nokta da bu yan etkilerin gerçekten aşıya bağlı olup olmadığı da biraz tartışmalı. Şuradan hareket ediyoruz. Ee, virüsün yaptığı etkilere benzer etkiler elde ettiğimiz zaman diyoruz ki tamam, bu aşıdan kaynaklı olabilir. Ama görüldüğü gibi son derece nadir. Gözü de etkilemektedir bilindiği gibi e, koronavirüs. Hatta hastaların yüzde iki üçünde ilk olarak göz belirtisi, gözde enfeksiyon ve iltihap olarak ortaya çıkmakta bu virüs. Diğer organlardan daha önce gözde de ortaya çıkabilmekte, göz yoluyla bulaşabilmekte. Hatta bu virüsü ilk tanı, e, Wuhan'da görüldüğü zaman e, tanımlamaya çalışan hekimlerden birisi de göz hekimiydi, meslektaşımızdı. Daha sonra soruşturmaya uğradı, e, cezaevinde kaldı ve e, koronavirüsten dolayı da öldüğü söylendi. Dolayısıyla hastalığın hem göz üzerinde hem de vücudun genel organları üzerinde yaptığı tahribat ve e, ölüm oranı dikkate alındığında aşıların yan etkisi son derece düşüktür ve mutlaka ihmal edilmeyip yapılması gerekir. Bilinen tek silahımız bu şu anda. Herkese sağlıklı ve güzel günler dilerim.